Dünyamızın cennetimiz olması dileğiyle hepinize sevgi ve saygılar. Çok uzun aradan sonra ilk defa karşınızdayım. Ve e, bu videoda bana Pınar destek verecek. Teşekkür ederim şimdiden Pınar'cığım.
Rica ederim, büyük bir zevkle. Nasılsın? <laughs>
Teşekkür ederim hayatım, iyiyim.
Ben sana şeyi sormak istiyorum öncelikle. Bu kadar aradan sonra yeniden YouTube için videolar hazırlamanın amacı, niyeti nedir? Neden bu kadar zaman sonra yeniden YouTube'dasın?
Evet, çok uzun bir zaman oldu. Ee, iki bin on iki yılındaydı ilk bir şey YouTube kanalımı açtığımda. O zaman çıktığım televizyon programlarındaki videoları, bir de röportajlar yapmıştık, arkadaşlarla hazırlamıştık kök canlandırmayı tanıtma amacıyla. Onları videoya koydum, şey YouTube kanalıma koydum. Ama ondan sonra ben o kadar fazla işte bu alanları öğrenmeye, gelişmeye, çalışmaya, temizlemeye kendimi verdim ki doğal olarak benim YouTube'la ilgilenebilecek, bu video çekebilecek zamanım olmadı. Ama e, bu son zamanda bir olay yaşadım. Dedim ki benim artık herhangi bir şekilde hani e, kendimi zorlayarak, zaman yaratarak benim video çekip bilgileri paylaşma zamanım geldi dedim. Bu olayı da söyleyeyim. Ee, bir video dinledim. Ee, biri tarafından çekilmişti. Şamanlıkla ilgiliydi. Ve kendisinin regresyon terapisinde daha önceki karmalarında şaman olduğunu ve sonrasında da şamanlık eğitimleri aldığını yani burada söyledi. Ve şamanlıkla ilgili işte bazı bilgiler verdi. Fakat verdiği bilgilerin hepsi yanlıştı. O kadar yanlıştı ki e, ve e, zaten şaman değildi. Şamanın ne olduğunu da bilmiyordu. E, ve e, çok iyi niyetli anlatıyordu. Hani kötü niyeti olduğunu düşünmüyorum ama iyi niyetle de anlatmış olsak yanlış bilgiler bizi kötü noktaya götürür. Doğal olarak biz, ben de şunu düşündüm. Ben de bu kadar deneyimli, bu on bir seneden beri, yani iki bin altıda esas şaman enerjim açıldı ama iki bin dokuzdan beri şamanlığı, şaman enerjimi, şaman bedenimi kullanarak zaten alanlara girip çıkıyorum ve çok ciddi deneyimlerim var bu konuda ve ben susuyorum. Çünkü çalıştığım için susuyorum yani. Yoksa hani susmamın başka bir art niyeti yok ve etrafımdaki herkese de bu konuda bilgi veriyorum ama toplumsal olarak bilgi vermem gerektiğini düşündüm. Yani uygulayan aslında bilgiyi vermeli. Uygulayan bunun ne olduğunu anlatmalı. Yani bir şaman anlatmalı. Şaman olmayan şamanlıkla ilgili bir şey söyleme bence yetkisinde değil. Çünkü deneyimlediği bir deneyim yok. Sadece edindiği bilgiyi kendi bilgisiyle yorumlayarak katıyor. O yorum da doğru olmuyor. Bu sebepten dolayı yapabildiğim kadarıyla zaman ayırarak bu videoları çekip YouTube kanalımı tekrardan oluşturmayı planlıyorum.
Teşekkürler.
Sağ ol canım benim.